Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Metin Demirkoparan kardeşimle birlikte onun mekanında kangal köpeklerini inceleyeceğiz ve kangalların sürü içindeki özelliklerini anlatacak Metin kardeşimiz bize. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Evet arkadaşlar, bugün Metin Demirkoparan demiştim. Kardeşimi tanıyalım. Met- Metin, öncelikle seni bir tanıyalım.
Kardeşim ben Metin Demirkoparan, Sivas Şarkışla Samankaya köyünde ikamet ediyorum. İşimiz küçükbaş ticareti. Ekstradan hobilerimiz de kangal köpeği. Hem işimiz gereği hem sevgiden dolayı gelen bir özellik kangal köpeği. Bu konu hakkında da bugün sana bilgi vermeyi istiyorum.
Çok teşekkür ederim kardeşim.
Rica ederim kardeşim.
Şimdi bu kangal köpeği hakkında çok sorulan sorular var ya.
Evet.
Bunlar özelliklerini öncelikle bir bildiğin özelliklerini anlatabilir misiniz bize?
Şimdi kardeşim ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Bizim için kangal köyü köpeğindeki özellik şu. Nedir abi? Bizim burada sürülerimiz var. Sürülerimizde güdencelik yapabilmesi için bizim için büyük cüsse yerine ince cüsse lazım. Şu an misal köpeklerimizde göründüğü gibi yanaklarda sarkıntı yok. Ondan sonra kafalarda büyüklük yok. El misal örnek veriyorum buraya al. Ellerde abartı bir büyüklük yok. Misal şu karşıdaki görünen köpeğimiz daha yavru. Fark ettiyseniz yanaklarda olsun, kafada, ayaklarda kesinlikle büyüklük yok. Ha bu e, kangal köpeğini karıştırıldı. Nasıl karıştırıldı? Aksaray maraklısıyla karıştırdılar. Şu an artık bizim kangal köpeği saf ırkını bıraktı. Aksaray maraklısıyla bir araya geldi. Nasıl oldu? Eller büyüdü, kafa büyüdü. Ondan sonra bak misal şu örneğe iyi dikkat edelim. Bizim kangal köpeğinin arka ayakları tavşan ayağıyla birebir aynı olur. Aşağı yukarı aynı olur. Ama melezleştirdikleri için bir bağ kalmadı aralarında. Şu an misal şu köpek hakiki bir kangal köpeğinin ayağından mevcut. Aynı bir yakınlaştırıp bakarsan birebir tavşan ayağı. Ha, bunu ne yaptılar? El ayak büyüdüğü zaman köpek ne yaptı? Hantallaştı. Sürüye bakmaz hale geldi. Ondan dolayı da biz elimizden geldiği kadar köpeklerimizi melezleştirmiyoruz. Saf ırktan tutuyoruz.
Peki kardeşim, bu süre hmm, Peki kardeşim, güzel anlattın. Bir de bu kangalların sürü içindeki uyumunu anlatır mısın? Nasıl işliyor?
Kardeşim o konuya da şöyle değinelim. Misal biz yal yaparız. Yal derler, zavar derler, arpa unundan yapılan yiyecek.
Aynen.
Biz onu yediririz köpeklerimize. Sebep şu. Ya yoksa biz de et yediririz. Tavuktur, kırmızı ettir. Bunları biz de yediririz ama kırmızı ettir, tavuktur, bunları yiyen köpek kesinlikle kesinlikle ayağa kalkmaz. Sabahtan başlar akşama kadar sarhoş bir şekilde gezer. Kurttan haber olmaz, kuştan haber olmaz, hiçbir şey olmaz. Bünye hantallaşır. Bünye hantallaştığı için de hiçbir anlamı kalmaz. Ondan dolayı biz arpa yediririz. Aynı nasıl ekmek insanı tok ve hafif tutarsa yal da köpekleri tok ve hafif tutar. Ondan dolayı bizim köpeklerimiz kesinlikle ne yatar ne eder gündüz hiçbir şey yapmaz. Boyuna gezer. Zaten bu kangal köpeğindeki içinden gelen, e, özgüvenden gelen bir şeydir gezmesi.
Aynen.
Durmaz yani. Devamlı arayış içindedir. Ondan sonra değinelim kangal köpeğinin e, burun koku alma hakkın, hakkına. O nasıl? O da şöyle bir şey. Kangal köpeğinin burnu çok hassastır. Örnek veriyorum, tam net bir e, yanlış bir şey de vermek istemiyorum kesinlikle. Kangal köpeği e, belirli bir mesafeden kurdun kokusunu alır. O halk, halk dilinde de kurdun sansağı derler. Kurdun sansağını alır. Aldıktan sonra harekete geçer yani. Hakiki bir kangal köpeğinin kurdu görmesine kesinlikle gerek yok. Burnunda kokuyu aldıktan sonra zaten onun nereden geldiğini, ne şekilde geleceğini bilir. Ha diyelim burnu koku almadı. Hakiki bir kangal köpeği kurdun nereden geleceğini bilir. Örnek veriyorum, şu karşı dağlarda geçip de tepeden bakmaz. Altlardan bakar. Çünkü kurt üstten gelmez. Her zaman alttan gelir. Bunu da hakiki bir kangal köpeği nereden geleceğini kestirir. Onun hakkında da bilgilendirmemiz o. Ondan sonra gelelim kangal köpeğinin kulak kesimine. Bu kulakları biz kendimiz yavruyken kesiyoruz. Kulaklarını sebep ne? Bir köpeğin en çok yıldığı yeri, yani sakındığı yeri, darbe aldığı yeri kulağıdır. Ha biz bu iş için yetiştirmiyoruz bunları. Sürü için yetiştiriyoruz ama en çok sakındıkları yeri kulaklarıdır. Bu kulaktan bir darbe aldıkları zaman, tuttukları zaman o köpek daha hiçbir şey yapamaz. Faul hale gelir. Ondan dolayı küçük yaşta kulaklarını keseriz. Kulaklarını tam dipten içten kestiğin zaman köpeğe zarar verir. Duyum organlarını yitirir. Ondan dolayı yüzünden keseriz. İki günlük yavruyken bıçakla falan kesmeyiz. Tutarsın kulağını. Böyle döndürdüğün zaman yavruyu kulak düşer. Ondan sonra hiçbir şey olmaz. Mesela şu yavrununki aynı o şekilde. Gel oğlum. Gel. Aynı onunki gibi olduğu gibi bu da aynı, o da aynı. Aşağıdaki büyük yaşlı köpeğimiz de aynı. Gel. Ara. Ah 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 ah. Ara.
Yani bu şekilde kardeşim. Başka böyle merak ettiğin, sormak istediğin neler var?
Peki sürü içindeki uyumu, <clears throat> bu birbirleri arasındaki uyum.
<clears throat> Birbirlerindeki arasındaki uyumu şuradan e, eşleştiriyoruz. Nasıl eşleştiriyoruz? <clears throat> Şimdi birbirine uyan köpek uyuması için daha doğrusu öncelikle aynı yap, aynı kaptan yal yemeleri lazım. Köpeklerin. Onu e, kolaylığına, zaten bu köpeğin içinden gelen bir özelliktir. Irkından gelen bir özelliktir. E, böyle nasıl diyeyim? Haşere bir köpek olsun. İstediğin kadar aynı kaptan yal yedir, yine de birbirini tutmaz.
Aynen.
Ama biz elimizde misal şu aşağıdaki köpeğimiz on yaşında bir köpek. Bu köpeğimiz üç yaşında bir köpek. Diğer yavrumuz yedi aylık, altı, altı buçuk yedi aylık bir köpek. Bunları biz o ona, o ona, o ona derken aynı bir kaba yalını dökeriz. Yer, yerken, yerken, yerken birbirine o kadar samimileşir. Samimileştiği zaman olası bir sürüye gelen taarruza karşı, kurt taarruzu olur, domuzdur. Misal bizim buralarda domuz da çoktur. Domuza karşı, bu taarruzlara karşı hep birbirini desteklerler. Hakiki birbirini destekleyen bir köpek de kesinlikle yan yana durmaz. Böyle arkaları çatallarlar üçü birden. Arkayı bırakmazlar. Bu şekilde birbirini destekleyen köpek kesinlikle sıkıntı vermez. Bu şekilde kardeşim bu konuda.
Peki sürü koruması hakkında mesela bunu davarda kullanıyoruz.
Evet.
Davar sürüsünde kullanıyoruz. O koruması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi koruması hakkında şöyle bir şey söyleyeyim.
Bilgisi.
Hakiki kangal köpeği taşıyorsan süründe, hakiki kangal köpeği taşıyorsan kesinlikle arkanda bir endişen olmasın. Niye olmasın? Şimdi biz e, örnek veriyorum. Ha ben pek fazla gelmiyorum, etmiyorum. Ben bugün seni rica eten, minneten kırmadığım için geldim buraya. Ama takipten dışarıdan gördüğüm, bildiğim, gittiğim kadarıyla tepeden tepeden gezerler.
Eyvallah.
Birbirini kesinlikle bırakmazlar. Sürünün nereden ne yapacağını örnek veriyorum. Bir tane bu kocaman sürüde bir tane dahi koyun, bir tane çalıda kalsa veya da düştü kaldı, örnek veriyorum, takıldı kaldı, bir şey oldu kaldı arkada. Şu köpeklerim onların hepsini tek tek beklerim. Sana şöyle bir olay anlatmak isterim. Geçen yıl yine böyle e, buradayız. Köpekler akşam gelmedi. Hiçbiri yok. La dedim ne oldu Allah Allah dedim, acaba bunlar bir yere boğuştu mu kaldı, başlarına bir şey mi geldi falan falan. Neyse oradan buradan çıktık. Köpeklere bakıyoruz. Ararken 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 bağırırken köpeğin biri aşağıdan dereden havladı. Oraya vardık. Keçi çalların arasına sıkışmış almış. Köpeklerin hepsi de etrafını çember haline almış. Başında yatıyor.
Maşallah.
Başında en büyük yatan da köpeğim şu karşıdaki yaşlı köpeğim. Yani demek istediğim, biz bu safı, e, bu ırkı tutturmuşuz, saflığını, bunu bozmamaya çalışıyoruz.
İnşallah bozulmaz kardeşim.
İnşallah.
İnşallah daha iyi olur.
İnşallah kardeşim. Durumlar böyle.
Köpeklerimizin hakkında verebileceğimiz bilgiler e, bu kadar değil. Daha şu daha daha dahası var da ama insanlara yanlış bilgi vermek de tabii doğru değil.
Aynen öyle. Bildiğimiz kadar anlat.
Bundan dolayı evet. Yani bildiğimiz, daha doğrusu bildiğimiz demeyelim de tecrübe edindiğimiz bu kadar. Ha, senin ekstradan sormak istediğin, aklına gelen bir şey varsa sorabilirsin tabii.
Peki kardeşim, bu kangalların kuyrukları yuvarlak oluyor. Onların hakkında bilgi alacaktım. Ne de...
Şimdi kardeşim ben sana şöyle bir örnek vereyim. O yanlış. Nasıl yanlış? Normalde asıl bir kangal köpeğinin kuyruğu simit olmaz. Kangal köpeğinin kuyruğu tapan olur. Yani tapan nedir? Düz olur.
Aynen.
Yani diktiği zaman böyle yapar. Ama biz bunu e, insanın zevkine göre melezleştirdik. Yani şimdi melezleştirmedik demesek yalan olur. Dişi köpekten misal simit olanından, erkeğin hakiki tapanından bir yuvarlak hale getirdik. Ondan dolayı yani söylemek istediğim şu: asıl kangal köpeğinin kuyruğu tapan olur. Ama biz bunu zevke, keyfe, kedere göre tam simitleştirdik. Ha, normaldeki kangaldaki tapanın özelliği nedir? Şudur. Koşarken dengeyi sağlar. Böyle yaptığı zaman dengeyi sağlar. Hiçbir kangal köpeği koşarken kuyruğunu dikip koşmaz. Düz yapar, dengeyi sağlar. Misal e, benim bir yaşlı köpeğim vardı. O köpeğim öldü. on altı yaşında öldü. O köpeğimin kuyruğu normalde tapandı. Ben kestim, hastalandı. Köpekte misal kansızlık oranı olduğu zaman, böyle ölüm durum, durumu olduğu zaman kuyruğunu kesersin, kan alırsın. Köpek pis kuyruğunu, e, pis kanı kuyruktan atar. Kesersin kuyruğu, pis kanı atar, ondan sonra düzelir. O şekilde yaptım misal, köpeğimi hastalıktan kurtardım. Ama köpekte kaçma oranı bitti. Dengesizleşti. Ondan dolayı dediğim gibi yani asıl kangal köpeğinin kuyruğu tapan olur. Simit kuyruklarda kişinin kendi melezleştirip çiftleştirmeden aldığı bir e, şekildir diyelim daha doğrusu. Durum mu?
Eyvallah kardeşim.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar, bu da Metin kardeşim biraz önce bahsettiği yaşlı olan köpeği.
Deli karı. Şöyle bırakalım.
Bu kaç yaşında kardeşim?
Bu köpeğimiz on yaşında.
Bayağı da yaş.
Evet. Zaten yüzünden de belli.
Aynen güzel.
Aklar düşmüş. Gel oğlum. Kangal köpeğindeki e, diğer bir özelliklerden birisi de şu: kesinlikle yani sizin bir istikamet vermenize gerek yok. Sen kendisi sürü bırakıldığı zaman çeker, hepsi peşine gider. Bak şöyle göründüğü gibi böyle gösterelim.
Bu şekilde.
Hiçbirine kesinlikle ne bileyim boyuna hadi şöyle böyle kesinlikle bir şey söylemedik. Kendiler bırakıldı. Hepsi de çıktı gidiyor.
Aynen öyle kardeşim.
Yürümüz bu şekilde. Diğer köpeğimiz arkada arkadaşlar.
Bu yavru.
Bu yavru olan genç.
Bu da bunun eğitmenliğiyle ilerleyecek.
Diğeri nerede bilmiyorum. Diğeri
Onlar kesen, kesinlikle e, çayın içindedir.
olabilir.
Buralar ağaçlık alanlar olduğu için domuzdur, ne bileyim buna benzer hayvanlar çok. Gel kardeşim şu dişi köpeğimizi getir.
Geliyorum kardeşim.
Kangal'da demin bahsettiğimiz tapan kuyruk bu. Kangal'da deminki bahsettiğimiz tapan kuyruk bu.
Düz.
Düz.
Bu şekilde arkadaşlar.
Evet. <coughs> Bu şekilde hiçbirine kesinlikle kesinlikle sürüye git diye bir bilgi veya da bir şey söylemedik. Bak diğer köpeğimiz de aşağıda. Dedim ya çayın içindedir muhtemelen diye. Yakınlaştırabiliyorsan alabilirsin.
Yakınlaştırıyor.
Yakınlaştı mı?
Birini gözüküyor, biri orada.
Evet.
Diğeri de çalıların orada arkadaşlar.
Gel böyle ilerleyelim bak. Diğeri de gidiyor. Bak o yavru. Onların yaptıklarıyla birlikte o köpek de o şekilde yetişecek.
Metin şunu çağır Metin. Bir tane tavşan gördüler arkadaşlar. Onun peşine gidiyorlar. Evet arkadaşlar. Davarın başındayım. Kangal köpek orada yatıyor. Şimdi şurayı çevireceğim. İkidir. Bir seferdir çeviriyorum. Bana havlıyor köpek. Şimdi de çevireyim bakayım. Havlayacağım. Siz de görün. Daha fark etmedi.
Ha, yatıyor fark etmez arkadaşlar. Kamerayı açtım ya ondandır. Kamera olmasa ne şimdi üstüme geldiler. Heh. Aha geliyor arkadaşlar, gör. Gördü yine geliyor şerefsiz. Tamam oğlum, sakin sakin, senin kuralların. Tamam, ellemiyorum sürümü. Bak durdu arkadaşlar. Gelir yanıma gelir taş. Tamam baboş. Bak orada bana keskeniyor. Tamam sakin. Senin sürün. Tamam duruyorum oğlum, yerimde duruyorum tamam. Bu şekilde arkadaşlar sürüye dokundum hemen it başıma yığılıyor. Çünkü yabancıyım. Çünkü sürü benim sürü olmadığı için itler beni tanımıyor. O yüzden sürüyü korumak için atılıyorlar. Bir yandan da korkuyorum, diğer itler göremiyorum. Aşağıda ikisi aşağıda ama her an arkamı çevirirler diye etrafa bakıyorum sürekli. Belli olmaz bunların işi, sürüyü korumak için dikkat etmek zorunda. Bunlara dikkat etmek zorundayım arkadaşlar. Bu şekilde. Bu da kangal köpeğinin bir özelliği diyelim. Sürüyü koruma altına alıyor. Dokunduğum an, ellediğim an üstüme geliyorlar. Evet arkadaşlar, arkadaşlar az kalsın şu it bana düşeceği. Sahibi Metin karşıya geçti, ağla geçti. Ağaldan ıslık çalarak durdurabildi şükür. Yoksa hepsi üstüme geliyordu. Diğerleri de şurada yatıyorlar. Arkadaşlar yine davarı çevirmeye kalktım. Ve, da ve bu şekilde davar gitti. İtler benim başımı bekliyor. Biri burada. Daha yeni bana hoğladı. İkisi bir hoğladı. Bir de burada yatıyor. Benim başımda yatıyorlar. Zor kurtardım. Elimde değneğiyle bağıra bağıra bağıra. Metin'e bağıra bağıra. Metin orada silah sıktı Allah'tan. İtler sustu durdu. Başımda bekliyorlar hala bak. Biri burada yatıyor, biri de burada yatıyor. Arkamı çalıya verdim diğeri. Diğeri it gelirdi. Arkadan çöker diye. Korkumdan. Davar bu şekilde arkadaşlar gidiyor. Çeviremiyorum. İtler bırakmıyor beni.